Şimdi Sayın Cingöz, tabii devamlı söylüyoruz bu programlarda. Tekrar tekrar yine söylüyorum. Bence acilen, vakti geçmeden izleyenler varsa bakanlığımızdan bu inek kesimini durdurması lazım. Bir an önce durdurulması lazım. Bak, yarın çok geç olabilir. Cayır, cayır, cayır inek kesiliyor. 15-20 kiloluk ineği kestirmemesi lazım üretici. Ama bakıyor abi, süt para kazanmıyor ya. 4.7 yükseltildi.
Hı hı.
20 kuruşta süt desteği kurtarıyordu o dönem. Yem fiyatı 160-170 liraydı süt yemi. Şu anda süt yemi 270-280 liraya. 50 kiloluk süt yemi neredeyse kilosu 5,5 liraya geliyor.
Hı hı.
Onu 5 liradan çarpsam bile 1.3 süt paritesini koyduğunda şu anda sütün kilogramı 6,5 lira olması lazım. Hani yapan var mı? Nerede süt konseyi? E kardeşim güncelle bunu tekrar ya, zarar ediyor üretici. O süt üreticisi olmadığında biz de ahırlarımıza koyacağımız besi danalarını bulamayacağız yarın. Bu süt üreticisi para kazanması lazım ki çıkan erkek danaları büyütüp bizlere satıyor. Bizler ahırı işletmelerimize koyuyoruz. Bu adam zarar ederse o güzelim inekler 9 ayda bir dana veriyor. Bak milli ekonomi bu da ayağımızı kesiyoruz. Bu inek kıyımına dur demesi lazım bakanlık.
3 yıl abi, 3 yıl.
Yarından tezi yok. Bir genelgeyle dişi hayvan kesimini yasakla. Ya çok mu zor arkadaş, ben anlayamıyorum ya. Ya dillerimizde tüy bitti ya. Yani bunu yani her yerde her platformda söylüyoruz arkadaş. Ana olmadan dana olmaz. Kesiliyor analar. Yarın tekrar tekrar ithal inek düve ithal edeceğiz ya. Hayvan kalmayacak ya, kesile kesile. Allah aşkına görüyorum şimdi o da bitti. Yok. Cayır cayır sektör, özel sektör inek arıyor ya.
Peki kurun bu...
Niye arıyor bak, niye arıyor onu da söyle ya. İnek kesimi 50 lira, 52 lira. Kesim 52 50. Niye kessin abi danayı 63 liraya ya? İneği kesiyor, satıyor kardeşim. Lan eti diye ya reyonlarda. Ya dur diyeyim buna diyorum. Her yerde bağırıyoruz. İnek kesimini durdurun bak. Ciğerimizi gösteriyoruz ya. Milli ekonomiye zarar. Gelecek yıllarda bunun acısını çekeceğiz ya. Durdurun bu kıyımı ya. İnek kesimini durdurun diyoruz ya. Her yerde bağırıyoruz. Yok abi.
Ne bakan var, ne eden var ya. Ya zor mu bu inek kesimini dur bu? Ya kaç kere dile gel. Ya diyor ki kör topal ineği de mi kestirmesin diyor bazı bürokratlar. Ya kestirsin arkadaş, ona ben bir şey demem. Reform olmuş inekler kesilir. Sütü bırakan, doğum yapmayan inekler kesilsin abi. Tamam, ona bir şey demiyoruz. Ama şu anda güzelim inekleri kestiriyor. 20 kilo veren, süt veren inekleri kestiriyor üretici. Besleyemiyor hayvanını. Kurtarmıyor 20 kilo sütü böldüğünde, çarptığında bir ayda yiyeceğini karşılamıyor. Acilen süt fiyatının tekrar gözden geçirilip güncellenmesi lazım. Vakit geçmeden. Buradan söylüyorum ben.
Ki bu Ulusal Süt Konseyi Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Tartan program konuğumuzdu. Geçtiğimiz günlerde, haftalarda.
Evet, izledim tabii, evet.
Sayın Tartan'ın da söylediği şuydu. Ulusal Süt Konseyi'nde parite 1.3'ün altına veya o zaman 1.10 muydu? O civarlarda bir şeyle belirlenmişti.
Evet.
Altına düştüğü anda hemen toplantı yapılacak dendi.
Düştü. Hani abi işte ben onu söylüyorum.
Şu anda ciddi düşüş var.
Hani nerede? 1.3'ü 8-900'lere düştü ya.
Evet, 0.9 konuşuluyor şu an.
Tam bir öyle düştü ya. Kaldıramaz kardeşim bu üretici. Vallahi de kaldıramaz, billahi de kaldıramaz. Bak yani bu bak yaz aylarında bunun acısını çekeceğiz ya. Tekrar tekrar şey, bu devlet bizim ya. Bu millet bizim, bu üretici bizim. Ya et üretmek, süt üretmek suç mu Allah aşkına ya? Bu soğukta, karda, kışta bak. Biraz önce de değindim. Allah aşkına. 3 gün bu üretici, ben de içindeyim ya. Vallahi sular donuyor. Açıyoruz donuyor. Eksi 20'lerde. Eksi 20'lerde donuyoruz, açıyoruz. Karın içinde saman getir, küspe getir abi. Bu kolay bir iş değil kardeşim bu ya. Çoluğuyla çocuğuyla bu üretici 4'te 5'te kalkıyor ya. Bunların hakkı ve emeğini de alamıyor. Bunun karşılığında emeğini alsa gam yemeyeceğim ya. Bu zorluklara rağmen bu üretimi yapan, bu eli öpülesice insanlar baş tacı yapılması lazım ya.